Ramazan ayının gelmesiyle Şanlıurfa'da vatandaşlar alışveriş telaşına girdi. Kanal Urfa olarak mikrofonumuzu vatandaşlara uzattık. Ramazan alışverişlerini yapıp yapmadıklarını sorduk.
Ramazan hazırlıkları sürüyor. Peki vatandaşlar sahur ve iftar alışverişini yaptı mı? Sofralarına neler alıyor? Kanal Urfa mikrofonlarımızı onlara uzattık.
Kimileri henüz alışveriş yapmadıklarını, kimileri ise eksikliklerini tamamlamak için ilerleyen günleri beklediklerini söyledi. Ancak dikkat çeken nokta birçok kişinin özellikle kahvaltılık ürünlere yönelmesi oldu. Vatandaşlar sahurda hafif ve tok tutan gıdalar tüketmek istediklerini belirtirken iftar sofraları içinse daha özenli alışveriş yapacaklarını dile getirdi.
Ramazan alışverişlerimizi yaptık. Ne oldu ki?
Neler aldınız?
Ulan ne lazımsa onu aldık. Zaruri ev ihtiyaçları.
Baklagiller aldık, zepse aldık. Ondan sonra bir meyvemizi falan aldık.
Şarküteri ürünleri var.
Yani genelde sütlü tatlıları tercih ediyoruz tatlıdan da.
Olur, başka bir şey yok.
Öyle alışverişimizi yaptık yani.
Ramazan çok güzel ama hayat pahalı. Başka bir şey yapamıyoruz.
Alışveriş yapabildiniz mi?
Vallahi ne yaptık işte. Bir şeyler alacak ama gücümüz yettiği kadar.
Hurma aldınız mı acaba?
Yok, hurma almadım anne.
Ülkemize, memleketimize her şeyin hayırlısı uğurlusu olsun.
Peki neler alacaksınız alışverişinde?
Ne yapacağız kurban? Ramazan'da ne oluyorsa onu alacağız iftarlık. Ama
eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanların...
Şimdiki Ramazanlar eski Ramazan bir değil ki. Eski Ramazanlar çok iyiydi.
İftar için ne alacağız? Akşam da Allah ne verdiyse yapar yeriz.
Peki fiyatlar hakkındaki düşünceleriniz?
Valla fiyatlar uçuk. Her sene daha artıyor. Ne olacak bilmiyorum.
Ramazan'da şimdilik bir alışveriş yapmadık henüz daha. Yapacağız inşallah. Daha henüz bir şey yapmadık açıkçası.
Neler alacaksınız? Neler tüketiyorsunuz Ramazan'da?
Daha çok işte hurmaydı. Yani et türü şeyler daha çok. Tabii biraz daha özen gösteriyoruz yemeklerimize. Farklı yemekler yapmaya çalışıyoruz. Yani Ramazan güzel geçiyor. Sevdiklerimizi ağırlıyoruz. Sevdiklerimize gidiyoruz. Güzel geçiyor.
Sahurda neler tüketiyorsunuz ya da neler alacaksınız alışverişte?
Sahurda genelde kahvaltı türü tüketiyoruz. Biz Karadenizli olduğumuz için kuymak tarzı şeyler yapıyoruz.
Daha tok tutsun diye yumurta tarzı şeyler.
Evet.
Ramazan alışverişi yaptınız mı?
Hayır, daha şu an yapmadık Ramazan alışverişi ama Ramazan gereği Ramazan'dan önce alışverişe çıkmamız gerektiğini biliyoruz. Daha şu an yapmadık. İnşallah yaparız yani, ne diyelim.
Yani daha çok genel olarak işte mutfak bölümü yoğunluklu olacak yani, değil mi öyle Derya?
Evet.
Mesela ne bileyim işte kahvaltı türevi ürünler, işte zeytin, peynir falan. Gerçi günümüz koşullarında ne kadar fiyatlar cep yaksa da Ramazan gereğince de yapıyoruz, evet öyle.
Ramazan alışverişi yaptınız mı?
Ya, o işe evde babam bakıyor, yapıyor ama çok cep yakan fiyatlar var. Gerçekten mevcut iktidarı eleştirmek istemiyorum ama bu işin sonu nereye gidiyor demek istiyorum. Her şey 1000 lira. Çorap 1000 lira, kazak 1000 lira, bir kilo bir şey 1000 lira, her şey 1000 lira.
Cidden de dönemimizde paramızın değeri kalmadığını fark edebiliyorsunuz. Yani tabii zenginler, durumu olanlar için idare edilebilir bu durum. Ama fakirin yine evi yanıyor maalesef.
Market ve pazarlarda da hareketlilik artarken fiyatlar ve ürün çeşitliliği de vatandaşların tercihlerini şekillendiren önemli faktörler arasında yer alıyor.